İsa Mesih'in doğumunun raporlarının eleştirel çalışması, yüzyıllar boyunca teolojik, tarihsel ve felsefi tartışmalar için verimli bir alan olmuştur. Kendilerini bu analize adayan düşünürler arasında, Baruch de Spinoza, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi, teolojik politik ile tedavi edilen çalışma, bin altı yüz yetmiş. Geleneksel anlatıları yapılandırmak için filolojik ve tarihsel yöntemler uygulayarak dogmatik olarak kabul edilen bir kilometre taşını temsil eden modern rasyonalizmin merkezi bir figürü olarak öne çıkıyor. Spinoza, İncil'i incelerken, özellikle İsa'nın çocukluğunu tanımlayan benzersiz olan Matta ve Lukon, perspektiflerinden sadece metinsel bulaşma hatalarını değil, daha sonra doktrinal niyetleri ortaya çıkaracak tutarsızlıkları, anakronizmleri ve unsurları belirledi. Bu metin, Spinoza tarafından İsa'nın doğumuyla ilgili olarak işaret edilen on üç ana sahtekarlık veya hermeneutik sorunların sistematik bir analizini önermektedir. Spinoza'nın yaklaşımı temel bir varsayımdan başlar, kutsal metinler, diğer eski yazılarla aynı kompozisyon ve iletişim yasalarına tabi olan tarihsel belgelerdir. Spinoza için, kutsal kitabın yetkisi tartışılmaz ilahi kökeninde değil, evrensel ahlaki mesajları aktarma yeteneğinde bulunur. Dolayısıyla, İsa'nın doğum raporlarındaki çelişkiler sadece ikincil detaylar değil, erken Hristiyan topluluklarının özel çıkarlarına hizmet eden teolojik yapı sürecinin kanıtı olacaktır. Spinoza tarafından listelenen on üç soru, bazıları çalışmalarında açık, diğerleri metodolojisinde örtük, üç büyük eksen üzerinde organize edilebilir. bir. İncil'ler arasındaki anlatı tutarsızlıkları, iki. Tarihsel ve coğrafi anakronizmler ve üç. Gerçek olarak dahil edilen mitolojik veya alegorik unsurlar. Bu eksenlerin her biri, metinlerin gerçek okumasına meydan okuyan ve tarih, teoloji ve M I T arasındaki sınırlara bir yansımayı davet eden karmaşıklık katmanlarını ortaya çıkarır. on üç noktaya girmeden önce, okuyucuyu Spinoza'nın entelektüel bağlamında yerleştirmek gerekir. Yahudi Holy filozof, Avrupa'nın dini savaşlar ve bilimsel yöntemin ortaya çıkmasıyla sarsıldığı bir zamanda yazdı. Teolojik politik antlaşması, onun görüşüne göre hem düşünce özgürlüğünü hem de sivil barışı engelleyen dogmatizme doğrudan bir yanıttı. İncil'leri analiz ederken Spinoza, Hristiyanlığı demoralize etmeye değil, kutsal metinlerin gerçek yorumunun sürdürülemez ve tehlikeli olduğunu göstermek için. Bu nedenle, İsa'nın doğuşuna yönelik eleştirisi, bilginin laikleştirilmesinin ve dindarlığın akıllara dayalı olarak teşvik edilmesinin daha büyük bir projesinin bir parçasıdır.
Belirledikleri sahtekarlık anlamlarında mutlaka kasıtlı yalanlar değil, bu metinleri üreten ve ileten toplulukların inançlarını, çatışmalarını ve ihtiyaçlarını yansıtan anlatı yapılarıdır. Bağlantılarını ve İsa'nın Noel'in geleneksel anlayışını etkilemek için düzenlenen on üç sorunun ayrıntılı sergisi olalım. Birinci Çağdaş tarihsel kayıtların olmaması. Spinoza, olayın varsayılan büyüklüğüne rağmen, Mesih'in doğumu, İsa'dan, sözde doğum tarihinden sonraki yüzyılın başlarında Hristiyan olmayan tarihi kaynağında bahsetmediğini belirtiyor. Birinci yüzyıl Judea'yı titizlikle belgeleyen Flavio Josephus gibi yazarlar, sadece daha sonraki pasajlarda İsa'ya atıfta bulunur ve yaygın olarak Hristiyan enterpolasyonları olarak kabul edilir. Spinoza için bu boşluk ortaya çıkıyor, İsa'nın doğumu İncil'de tarif edildiği gibi meydana gelmiş olsaydı, göksel fenomenlerle ve doğu sihirbazlarının ziyareti, kesinlikle zamanın kroniklerinin dikkatini çekecekti. Kayıtların olmaması, İncil hesaplarının gerçeklerden on yıllar sonra, Hristiyan topluluğunun Roma dünyasından önce inançlarını meşrulaştırmaya çalıştığı bir bağlamda bestelendiğini göstermektedir. İkinci Matthew ve Lukas soyağacı arasındaki uyumsuzluk. Matta bir, bir, on yedi ve Luke üç, yirmi üç, otuz sekiz İncil'leri, İsa'nın sadece isimlerde değil, kendi yapılarında da farklı olan soybilimleri sunar. Matthew, David ve Solomon'dan geçen İbrahim'in soyunu özetlerken, Lukas farklı isimler içeren bir listeyle adama çıkıyor. Spinoza, her ikisi de tarihsel olsaydı. Oldukça, en azından David'den birleşmeleri gerekir. Dahası Matthew, Yosef'in Solomon'un soyundan geldiğini, Luke ise Davut'un başka bir oğlu Nathan'dan ineceğini öne sürüyor. Spinoza için bu tutarsızlıklar, soybilimlerin teolojik amaçlar için inşa edildiğini gösterir. Matta Yahudilere yazma, Mesih vaatiyle bağlantıyı vurgular, Luke, daha evrensel bir kitleye sahip, İsa'yı bir bütün olarak insanlığa bağlamaya çalışır. Üçüncü Mari'nin bekareti ve mucizevi gebe kalma sorunu. Meryem ve İsa'nın kutsal ruh tarafından anlayışı doktrini Hristiyanlığın merkezinde yer alır, ancak Spinoza onu şüphecilikle analiz eder. Geleneksel olarak, bakire olarak tercüme edilen İbranice alma, Yeşaya yedi on dört teriminin basitçe, genç kadın anlamına gelebileceğini belirtiyor. Buna ek olarak, bakir bir doğum fikri pagan mitolojilerinde, Herkül veya Dionysus gibi, yaygındı, bu da Hristiyan hesabının önceden var olan güdülerin bir uyarlaması olabileceğini düşündürmektedir. Spinoza, Meryem'in bekaretine yapılan vurgunun, doğumlarına benzer mucizeler eşlik etmeyen Yahudi peygamberlerin üzerinde İsa figürünü yükseltmek için tasarlanmış bir saflığın sembolü olarak tarihsel bir gerçek olarak hizmet ettiğini savunuyor.
Dördüncü İsa'nın doğumunun tutarsız tarihi. İncil'ler İsa'nın doğumu için açık bir tarih sağlamaz. yirmi beş Aralık ile ilişki, muhtemelen Invictus Sun gibi pagan festivallerine bağlı olan daha sonraki bir gelenektir. Spinoza, Quirino'nun nüfus sayımı sırasında doğumu sürdüren Lukon, iki, bir, iki anlatısını kabul edersek, kronolojik bir sorun olduğunu belirtiyor. Quirino M S altıdan Suriye'nin valisi, Matthew'e göre Herod, B C'de dörtte ölmüş masumların öldürülmesini emretti. Kesin kayıtlar veya olayları uyumlu bir anlatıya hizmet edecek şekilde ayarladı. Beşinci masumun öldürülmesi, tarihsel kanıtı olmayan bir olay. Matek'in iki yaşın altındaki Belmam'in tüm çocuklarının ölümünü emretmesi hakkındaki Matek'in hesabı, iki, on altı, on sekiz, zamanın herhangi bir tarihsel kaynağında destek bulamıyor. Spinoza, büyük bir kargaşaya neden olacağı acımasız bir eylem gibi sorular, Flavio Josephus veya diğer tarihçiler tarafından kaydedilmedi. Bahsedilmenin olmaması, bölümün eski ahit pasajlarından esinlenerek, Firavun'un çıkış birdeki İbranice çocukları öldürme emri gibi esinlenerek, İsa'nın yaşamını Musa'ya paralelleştirmek, kurtarıcı olarak görevini güçlendirmek amacıyla gösteriyor. altıncı Belmamin Yıldızı, olası bir astronomik fenomen. Matta'ya iki iki göre, İsa spekülasyon konusu olana kadar sihirbazlara rehberlik eden yıldız. Spinoza, yıldızın gerçek bir astronomik olay olsaydı, gezegensel bir birleşim veya kuyruklu yıldız gibi olsaydı, zamanın gökbilimcileri tarafından Babiller veya Çinliler gibi kaydedileceğini savunuyor. üç numaranın sembolik karakterine, sihirbazlar, şimdiki eklenen bağımsız raporların olmaması, Spinoza'yı yıldızı yirmi dört on yedide Balaam gibi kehanetten ilham alan alegorik bir unsur olarak yorumlamaya yönlendirir, bir yıldızla Job'dan devam edecek. yedinci Doğu sihirbazlarının tarihselliği. Sihirbazların, Matta iki, bir, on iki ziyaretinin birkaç problemi vardır. Spinoza, sihirbazlar, Yunanca magoi teriminin başlangıçta Farsça rahiplere, krallara değil ve üç sihirbazın, Melchior, Gaspar ve Baltasar geleneğinin sadece yüzyıllar sonra geldiğini belirtiyor. Buna ek olarak, Betlehem Kudüs'ten birkaç kilometre uzak olduğu için, doğudan Kudüs'e ve sonra Belmam'e açıklanan yol coğrafi olarak olası değildir. Spinoza için, sihirbazların anlatısı, İsa'nın Yahudiliğin ötesine dönüşümleri çekmeye çalışan ilkel Hristiyanlığa pahalı bir tema olan Yahudilerin kralı olarak tanınmasını vurgulamaktadır. sekizinci Doğum yeri, Belam mi Nasıra mı? Matthew ve Luke, İsa'nın Beytüllahim'de doğduğunu kabul ederken, Mark, en eski müjde ve Yuhanna, İsa'ya Nazarene olarak atıfta bulunarak Betlehem'den bahsetmezler. Spinoza, Betlehem'deki doğumun neden bu kadar önemli bir tarihsel gerçek olsaydı, Yaşlı İncil'de alıntılanmadığını sorar.
Betlehem'den bahsedilmesi, Mesih'in Belmim'den geleceğini açıklayan Micah beş, ikinin kehanetini yerine getirmek için teolojik bir yapıdır. Nüfus sayımında Mari ve Joseph'ten Belmam'e bir yolculuğun kayıtlarının olmaması. Bu tesadüfen, doğum yerine değil, mülke dayandığı için seyahat gerektirmeyecek olan Ament, raporun daha sonraki bir adaptasyon olduğu şüphesini güçlendirir. dokuzuncu Mari ve Yosef'e duyuru, çelişkili raporlar. P. Meleğin Mari'ye duyurulmasını anlatırken, bir, yirmi altı, otuz sekiz, Matthew, meleğin bir rüyada Yosef'e göründüğünü bildirdi, bir, yirmi, yirmi bir. Spinoza, her iki olay meydana gelmiş olsaydı, bir evangelistin diğerini görmezden gelmesinin garip olacağına dikkat çekiyor. Dahası, Luke'un Maria'nın bekaretine yaptığı vurgu, Mattek'in Yosef'in yasal babalığını meşrulaştırma endişesi ile tezat oluşturuyor ve her yazarın farklı gündemleri olduğunu öne sürüyor. Luke, Yahudi olmayanlara yazıyor, mucizeyi vurguluyor. Matthew, Yahudilere hitap ederken, İsa'nın Joseph aracılığıyla Davut'un soyundan geldiğini göstermeye çalışır. onuncu Mısır'a kaçış, Musa ile paralel. Matthew iki, on üç, on beş, Joseph, Mari ve İsa'nın Herod'dan kaçmak için Mısır'a kaçtıklarını ve Hosea'nın kehaneti on bir, bir, Mısır'dan oğlumu aradım. Spinoza, bu bölümün Luke'de paralel olmadığını ve Hosea'nın alıntısının Mesih'e değil, İsrail'e atıfta bulunulan peygamber için bağlamdan alındığını belirtiyor. Mısır'a kaçmak, Spinoza'ya, evangelistlerin İsa'nın hayatını İsrail'in hikayesini, özellikle Mısır'dan kaçan ve sulardan kurtarılan Musa'nın hikayesini yankılamak için nasıl şekillendirdiğinin bir başka örneğidir. Çıkış iki. on birinci Görgü tanıklarının olmaması. İsa'nın doğum raporlarının hiçbiri Mari, Joseph ve Luke'da çobanların ötesinde tanıklardan bahsetmez. Spinoza, meleklerin ziyareti ve sihirbazlara ibadet gibi olağanüstü olayların neden başkaları tarafından görülmediğini veya kaydedilmediğini sorguluyor. Ona bağımsız tanıkların olmaması, anlatıların Hristiyan topluluğunun, tarihsel kayıtlar olarak değil, doktrinal yapılar olarak inançlarını desteklemek için mucizevi raporlara ihtiyaç duydukları bir aşamada oluşturulduğunu göstermektedir. on ikinci Çocukluk raporlarının dili ve stili. Spinoza, Matthew ve Lucas'ın ilk bölümlerinin Yunanlığını analiz ederek İncil'in geri kalanından önemli ölçüde farklı olduğunu belirtti. Bu alıntılar, soybilimsel formüller ve eski test edilmiş alıntılarla daha edebi bir stile sahiptir, bu da daha sonra eklendiklerini düşündürmektedir. Onun için, çocukluk raporlarının midrahik bir karakteri var, yani, tarihsel kayıtların değil, İncil pasajlarının yaratıcı yorumlarıdır. Mark ve Yuhanna, yaşlı İncil'ler, İsa'nın doğumundan bahsetmedikleri gerçeği, bu raporların Mesih olarak kimliğinin zaten büyük kökenli bir anlatıya ihtiyaç duyduğu bir zamanda detaylandırıldığı fikrini güçlendiriyor.
on üçüncü Tarihselliği geçersiz kılan teolojik amaç. Spinoza'nın en kapsamlı eleştirisi, İsa'nın doğum raporlarının gerçekleri korumak için değil, teolojik bir gündeme hizmet etmek için yazılmış olmasıdır. Mari'nin bekaretinden sihirbazların ziyaretine kadar her unsur, İsa'nın eski ahit kehanetlerini yerine getiren vaat edilen Mesih olduğunu göstermek için dikkatle seçildi. Spinoza, bu anlatıların ahlaki veya manevi değerini inkar etmez, ancak modern anlamda tarih olarak okunamayacakları konusunda ısrar eder. Ona göre, dolandırıcılık aldatmayı amaçlamaktadır, ancak tanınmadığı zaman fanatizme ve hoşgörüsüzlüğe yol açan mit ve gerçek arasındaki karışıklıkta. Spinoza'nın analizi, zaman için radikal olmasına rağmen, modern İncil eleştirisinin sonuçlarının çoğunu öngördü. Rudolf Bultmann ve İsa Semineri gibi akademisyenler, yüzyıllar sonra, İsa'nın doğum raporlarının teknik anlamda efsaneler olduğunu savunarak benzer fikirler geliştirdiler, doğrulanabilir tarihsel olayları değil, teolojik gerçekleri ifade eden anlatılar. Ancak Spinoza daha da ileri gider, bu anlatıları yapılandırarak metin bazlı dini otoritenin temellerini sorgular. Eleştirisi sadece tarihsel değil epistemolojiktir, kutsal yazının gerçeğinin yorumuna bağlı olup olmadığı, o zaman hiçbir kurum, kilise ya da devlet olsun, bu gerçeğin tekelini iddia edemez. Kesin bir sentezde, Spinoza tarafından tanımlanan on üç sahtekarlığın özünde kasıtlı tahrifat suçlamaları değil, kutsal metinlerin zamanlarının nasıl ürünleri olduğuna dair bir gösteri, kültürel, politik ve teolojik bağlamlarla şekillendirildiğini belirtmek mümkündür. Çalışmaları, kutsal metinlerin daha küçük bir okumasını davet ediyor, burada. Raporlar onun gerçekliğinde değil, etik ve manevi yansımaya ilham verme yeteneğinde bulunur. Spinoza için akıl ve inanç, birincisi ikincisini yorumlamak için kullanıldığı sürece uyumsuz değildir, böylece onun görüşüne göre dini çatışmaların kökü olan dogmatizmi önlemek. Bu tartışmanın ilgisi bugün devam ediyor. İncil literalizminin hala eğitim konularından kimlik politikalarına kadar kamu tartışmalarını etkilediği bir dünyada Spinoza'nın yaklaşımı köktendinciliğe karşı bir panzehir sunmaktadır. İsa'nın doğum raporlarının karmaşık binalar olduğunu göstererek, Spinoza önemlerini azaltmaz, ancak onu değiştirir, ampirik tarih alanından sembolik anlamlara. Bu anlamda, eleştirisi imana yönelik bir saldırı değil, gerçeğin arayışının anlatıların eleştirel olmayan kabulü ile sınırlı olmadığı entelektüel olgunluk çağrısıdır. Son olarak, Spinoza'nın çalışmalarının İsa'nın tarihselliği hakkındaki tartışmayı tüketmediğini belirtmek önemlidir. Arkeoloji, filoloji ve tarih, bazıları sezgilerini doğrulayan, bazıları onları bronzlaştıran yeni perspektifler sağlamaya devam ediyor.
Bununla birlikte, filolojik titizliği etik bir tolerans duruşuyla birleştiren yöntemi, dini metinlerin herhangi bir eleştirel analizi için bir model olmaya devam etmektedir. Burada sunulan on üç soru, bu nedenle, nihai bir karar değil, özellikle kutsal ile karşılaştığında, insan bilgisinin sınırları ve olasılıkları üzerinde sürekli düşünmeye davet etmektir. Şimdi mitolojik, efsanevi ve hatta propaganda olarak tanımladığımız unsurları yapısızlaştırarak, İsa'nın doğumu hakkındaki evangelik anlatıların Spinozan analizi, tarihsel şüpheciliğin egzersizi ile sınırlı değildir. Daha geniş bir felsefi projenin bir parçasıdır, bu nedenle sadece gerçekleri değil, aynı zamanda bu anlatıların iktidar ve itaatin yapılandırılmasında gerçekleştirdiği işlevleri de yargılamak için çağrılır. Spinoza, Mari'nin bekaretinin, Belmam'in yıldızı veya Masum'un katliamı hakkında raporların edebiyatını sorguladığında, aynı zamanda belirli fikirlerin tartışılmaz dogmalar haline geldiği mekanizmaları ve bu dogmaların yetkilileri nasıl meşrulaştırmaya hizmet ettiğini sorguluyor. Eleştirimizde sıklıkla hafife alınan bir yönü, M I T ve sosyal kontrol arasındaki ilişkidir. Tanımladığı sahtekarlık sadece hatalar veya şiirsel abartı değil, açıklanmış gerçek olarak sunulduğunda entelektüel boyun eğme gerektiren söylemsel bir sistemin unsurlarıdır. Örneğin, bir mucize doğuştan Mesih kavramı sadece inanılması veya reddedilmesi gereken doğaüstü bir olay değildir. Tarih boyunca, hiyerarşileri, savaşları ve zulmü, sözde yadsınamaz bir gerçek adına haklı çıkarmaya hizmet eden bir cihazdır. Spinoza, İncil'in iç tutarsızlıklarını ortaya çıkararak, Matta ve Luke arasındaki İsa'nın şecere veya Quirino'nun nüfus sayımıyla ilgili kronolojik tutarsızlıklar hakkındaki çelişkiler gibi, sadece filoloji yapmak değil. Bu anlatıların eleştirel olmayan kabulünün, özgür olmayı amaçlayan herhangi bir toplum için önemli bir durum olan bireyin kritik kapasitesinin yabancılaşmasına nasıl yol açabileceğini gösteriyor. Bu anlamda yaklaşımı, kurucu mitlerin ideolojik işlevi hakkında modern tartışmalar öngörmektedir. Roland Barthes, mitolojiler ya da Michel Foucault gibi yazarlar, iktidar özet analizlerinde, her biri bazı anlatıların masum olmadığı, ancak sembolik tahakküm araçları olarak işletilecekleri kendi yollarında devam edeceklerdir. Ancak Spinoza daha da ileri gider, efsanenin maskesini kaldırmaktan memnun değildir, nihilizme düşmeden üstesinden gelmek için bir yöntem önerir. Doğanın rasyonel anlayışına ve bilgi için beatitude arayışa dayanan etiği, kör itaate bir alternatif sunar. İnancı yok etmek değil, batıl inançlarından arındırmakla ilgilidir, böylece düşünce özgürlüğü ile bir arada bulunabilir.
Bu saflaştırmanın aydınlatıcı bir örneği, mucize kavramını yorumlamasıdır. Hristiyan teolojik geleneği genellikle ilahi müdahale kanıtı gibi doğaüstü olaylar kullanırken, Spinoza onları ateizm tarafından değil, doğal nedensellik hakkında titiz bir anlayış için reddeder. Onun için, eğer varsa bir mucize, doğa yasalarının ihlali olurdu. Ve bu nedenle, doğa veya Tanrı sive natura ile tanımlanabilen Tanrı kendisine karşı hareket edemediğinden, bir çelişki açısından bir çelişki. Bu pozisyon bir aşkınlık reddi değil, dünya sırasındaki keyfi kopmalara bağlı açıklamaları kabul etmeyi reddetme. Bunu yaparken Spinoza sadece bakir doğum veya diriliş raporlarını sorgulamakla kalmaz, doğaüstünün bir otorite argümanı olarak kullanılmasını sağlayan kendi mantığını sorgular. Bu noktada eleştiriniz daha radikal ve aynı zamanda daha güncel hale geliyor. Tarihsel Hristiyanlığın efsanevi temellerini sökerek, putperestliğe veya mutlak şüpheciliğe geri dönüş önermiyor, ancak din fikrinin bir reformlanması öneriyor. Spinoza için, gerçek din dogmalarda veya ritüellerde değil, akla dayalı adalet ve yardım uygulamasındadır. İsa'nın doğumuyla ilgili raporlar, kelimenin tam anlamıyla okunduğunda, bu etik çekirdeği bir dizi zorunlu inanç haline getirerek bozun. Bu nedenle analizi, samanı buğdaydan ayırmak için bir davettir. Yüzyıllar boyunca, din adamlarının çıkarlarına gerçek bilgelik arayışa daha fazla hizmet eden eklemelerden kurtulduğu için İsa'nın ahlaki öğretimini korumak. Temel ve aksesuar arasındaki bu ayrım hareketi Spinoza'ya özel değildir. Zaten ikinci yüzyılda Hristiyan teolog Origen, birçok pasaj için alegorik bir yorumu savunarak, kutsal yazıların aşırı derecede gerçek bir okumasının tehlikeleri konusunda uyarmıştı. Bununla birlikte Spinoza daha da ileri gider, bir çözüm olarak alegori ile memnun değildir, çünkü hala yorumlayıcı bir otorite, kilise, teologlar tarafından açıklanacak gizli bir gerçeği varsayar. Teklifi daha radikaldir, gerçek gizli değil, duyulmamış geleneklerin prangalarından serbest bırakıldığı sürece herkesin nedenine erişilebilir. Bu düşüncenin etkisi çok büyük. Bir yandan, kutsal metinlerin tarihsel ve eleştirel bir şekilde okunmasına, modern İncil bilimi çok daha fazla kaynakla gelişeceği bir şey, diğer yandan, etik bir meydan okuma koyar, düşünce özgürlüğünü insanın anlam ihtiyacı ile nasıl uzlaştırılır? Spinoza kolay cevaplar sunmuyor. Amsterdam Yahudi topluluğunun aforozundan sonra dışlama ile işaretlenen kendi hayatı, bu aramanın maliyetlerinin bir kanıtıdır. Fakat tam olarak akıl ve inanç, özgürlük ve gelenek arasındaki bu gerginlikte, çalışması evrensel bir boyut kazanıyor.
Bu nedenle İsa'nın doğuşu hakkındaki on üç sahtekarlık, dine bir saldırı değil, kendisini yeniden keşfetme çağrısıdır, dayatılan bir inanç sistemi olarak değil, entelektüel ve ahlaki kurtuluş yolu olarak. Bu bağlamda, Spinoza tarafından gündeme getirilen soruların kaçının çağdaş tartışmalarda hala yankılanması ortaya çıkıyor. Örneğin arkeoloji, Quirino nüfus sayımı veya Metuh tarafından tarif edilen dönemde Herod'un tarihsel varlığı hakkında kesin kanıt bulamadan devam eder. Edebiyat eleştirisi, sırayla, doktrinal ilginin genellikle tarihsel doğrulukla örtüştüğü çocukluk müjdelerinde teolojik yazmanın işaretlerini vurgulamaya devam etmektedir. Liberal teoloji bile, on dokuzuncu yüzyıldan beri, İsa'nın mesajını tarihsel bilginin ilerlemeleriyle uzlaştırmanın yollarını, bir bakıma rasyonel bir inancın Spinoza'nın önerisi ile diyaloglar ile uzlaşmanın yollarını aradı. Ancak, Spinoza'nın en büyük mirası sunduğu cevaplarda olmayabilir, ancak sorularda kışkırttı. İsa'nın doğumunun anlatılarını sorgularken, bizi ne anlama geldiğini, sonuçta inanmaya, yansıtmaya zorlar. İnanç aklın askıya alınmasını gerektiriyor mu, yoksa onun tarafından zenginleştirilebilir mi? Onu çevreleyen efsanevi unsurlara katılmadan İsa figürünü onurlandırmak mümkün mü? Ve daha derinden, serbest bırakılan bir inanç ve hapsedilen bir inanç arasında nasıl ayrım yapılır? Bu sorular, her zamankinden daha fazla, ister Hristiyan, Yahudi, ister Müslüman olsun, dini köktenciliğin kutsal anlatıları hoşgörüsüzlük ve şiddet için bir gerekçe olarak kullanmaya devam ettiği bir dünyada acildir. Spinoza, sadece dini atan şüphecilerin aksine ya da onu dogmalarda taşlayan köktendincilerin aksine, bizi üçüncü bir şekilde davet ediyor, akıl tarafından bilgilendirilen inanç. Bu şekilde, İsa'nın doğumuyla ilgili, dolandırıcılık, gizlenecek bir skandal değil, ama çok daha derin bir şeyin belirtisi, insanın bazen gerçek pahasına bile anlamlar yaratma ihtiyacı. Bunu tanımak, inancına ihanet etmek değil, karmaşıklığında, ışıkları ve gölgeleriyle varsaymaktır. Ve belki de ancak o zaman, efsane cihazlarından arınmış, taşıdığı isme gerçekten layık olan bir maneviyata yaklaşabiliriz, ilahi olanı cehalette değil, tam akılda çalıştırmada arayış.